Arkadaşlar merhaba, spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'da e, biliyorsunuz normalde ben ayda bir karavan kiralayıp Anadolu'ya çıkıyorum. Son iki kiraladığım yer Crawler'ın e, bugün dördüncü yaş günü, dördüncü yıl etkinlikleri var. Ona gideceğiz. Çünkü Crawler yeni bir model çıkarmış, Anka üç yüz diye. Benim başka bir üreticide görüp beğendiğim ve Crawler keşke yapsa dediğim bir model. Bana biraz daha hitap ediyor. Yine pick-up arkası ama biraz daha minimal, biraz daha küçük ama içerisinde mutfak ve tuvalet var. Daha önceden eğer Crawler K M P yüz doksan incelememizi izlediyseniz, izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Orada artılarını eksilerinden bahsetmiştim. En önemli eksi, eksisi benim için soğuk havalarda içeride mutfak ve lavabo, tuvalet olmadığından dolayı dışarıda donmaktı. Hatta son seyahatimde şuradan mesela Uludağ ve e, Denizli seyahatlerimi izleyebilirsiniz. Orada hava çok soğuk olduğu için yanıma modüler ocak almıştım. Modüler ocakta yemeklerimi, kahvaltımı ve yemeğimi yapmıştım. Şimdi bu modeli çok merak ediyorum ondan dolayı. Çünkü benim izlediğim bir modeldi ve çok hızlı bir şekilde piyasaya çıkardılar. Bakalım, gideceğiz, göreceğiz. Artılarını eksilerini size söyleyeceğim. Baştan yine söyleyeyim, kesinlikle bu sponsorlu bir içerik değildir. Daha öncekiler de sponsorlu içerik değil. Ben her seferinde kendi ücretimi ödeyerek karavanı kiraladım. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde artısını eksisini söyleyebiliyorum. Zaten bu videodan sonra muhtemelen bu araçtan sonra bir de e, rakip araç Gladiatör'ü çekeceğim. Onunla beraber kafa kafaya çarpıştıracağız. Bugün sevgili kameramanım, editörüm, yönetmenim Berkan'la beraberiz. Yanımızda da bir tane de bonus var. Batında Doğu turuna çıkıyormuş. Onu şimdi havalimanında bırakacağız.
Göçebe yollara geri dönüyor.
Batın ne yapacaksın? Bir bahset bakalım.
Abi valla tamamen kafa nereye, yol oraya kıvamında olacak. Çünkü bugün Antep'e geçiyorum. İki gün sonra da Suriye'ye geçeceğim.
Ha sen şu anda Antep'e mi gidiyorsun?
Tabii şu an Antep'e gidiyorum.
Oo, olmak istediğim yerdesin.
Evet, direkt Künefe Ana.
Diyetteyim ya. Direkt kafam Antep.
Direkt Künefe Ana.
Oo. Ya senin arkadaş.
Coşkun tabii, Coşkun abi karşılayacak beni.
Ha öyle mi?
Oradan direkt Künefe Ana.
Vay.
Bir senedir bekliyordum.
Cum Cumba'ya gitmeyeceksin o zaman.
Yok Cumba artık iptal.
<laughs> Artık bitti senin için.
Artık Cumba iptal.
<laughs>
Artık Künefe Anam var. Oradan sonra Perşembe günü Suriye'ye gireceğiz. İki gün Suriye'deyiz. Sonra Diyarbakır'a oradan.
İbrahim'inki de iyilik dostlar mıydı? Yok, onunkisi Anka mı ne?
Hangi İbrahim?
Hızlı Gezgin. Onun da bir derneği var ya, yardım yapan.
Ha tamam, aynı aynı.
Aynı mı?
İbo aracılığıyla girdim.
O zaman buradan Hızlı Gezgin İbrahim Durhat'a selam gönderelim.
Selamlar olsun.
Aç göndermeyelim Batan'ı, bir poğaça yiyelim. O zaman ee, bir dilim yeter mi? İki, iki dilim alalım.
Hı hı.
İki dilim.
Şimdi Seren abi ve Berkan beni uğurlamaya geldiler.
Sabiha Gökçen'e geldik. Batı'nı yolcu ediyoruz. Biz Crawler'a.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Şimdi Crawler'ın İstanbul Çekmeköy'deki showroom'una geldik. Burada bugün dördüncü yıl etkinlikleri yapılıyor. Bir on gün kadar daha devam edecek. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken etkinlik de devam ediyor olacak. Beni ilgilendiren esas kısımsa Crawler'ın dördüncü yıl etkinliği değil, ANKA üç yüz modelinin bugün piyasaya sürülmüş olması, tanıtılıyor olması. Bu modelin bir benzerini ben başka bir üreticide görmüştüm altı ay kadar önce. Ya bunu keşke Crawler yapsa demiştim. Çünkü benim tarzıma normalde kiraladığım K M P'den daha fazla uyuyor. Nedir o tarz? Bir kere içeride tek kişinin kullanabileceği tuvalet var. İçeride ufak bir lavabo ve tek göz ocak var. Benim K M P ile Crawler karavan ile çıktığım kış turunu izlediyseniz eğer, izlemeyenler için şuraya bırakabilirim. Uludağ'da, Denizli'de yaşadığım en büyük problemlerden bir tanesi soğuk havada dış taraftaki mutfağın kullanımı ve lavabo ihtiyacının giderilmemesiydi. Hatta Uludağ'da ve Denizli'de yemek yapacağım zaman, kahvaltı yapacağım zaman iki sefer portatif ocakla karavanın içerisinde yapmıştım. Bu e, özellikleriyle Anka K M P'den ayrışıyor. K M P biraz daha belki özgür ruhlu, biraz daha belki hırçın bir suratı var. Ama Anka'da konfor anlamında bir tık daha avantaj sağlıyor. İçerisine girip bakalım çünkü dışarıdan baktığımız zaman çok dar gibi gözüküyor. Üst tarafı zaten seyir halindeyken kapanıyor. Dışarıdan baktığınızda ilave bir büyüklük yok. Yani aynısı pick-up'ın normal boyutu gibi neredeyse. Sadece çok az yanlara doğru açılma var. Ama içine girip baktığımızda üstü açıkken esas farkı o zaman anlıyorsunuz. ANKA üç yüzün içi dışarıdan gözüktüğünden çok daha ferah, çok daha geniş. Mekanizma aynı zamanda Crawler'ın araç üstü çadır modelinde de kullanılan mekanizma. Şu sistemlerden, çapraz sistemlerden görüyoruz. Çok dayanıklı bir sistem. E, zannediyorum bu da yine aynı şekilde elektrikle yükseliyordur. Ve bakın şu anda ben ayakta duruyorum ve bir hayli mesafe var. İlk girdiğiniz zaman solda küçük kaset bir tuvalet var. Sağda burada tek göz bir ocak ve lavabo var. Yani minimal, son derece küçük, yani üç günlük beş günlük seyahatlerde kullanmalık tam. Burada ufak bir mutfak eş-, eşyaları, baharatlar, tabak çanak koymak için yer var. Zannediyorum bu, bu, bu daha prototip zaten, bitmiş hali değil. Şurada da raf gibi bir şey var. Zannediyorum şu aşağılarda da biraz şeyler olacak, depolama üniteleri. Burada Webasto var.
Buradan sıcak havayı veriyor. Burada bir basamakla yukarı çıkıyorsunuz. Bakın ben basamakla yukarı çıktığımda bir yetmiş boyumla hala bir sekiz santim falan mesafe kalıyor. Bu ikinci basamakta oturabiliyorsunuz. Burada bir masanız var ve karşılıklı iki kişinin rahatlıkla oturup muhabbet edebileceği bir alan var burada. Bu benim bence çok güzel bir avantaj. Çünkü e, hatırlarsanız Crawler K M P'nin incelemesinde bahsettiğim eleştirilerden bir tanesi de karavanın içerisinde yaşam alanının olmaması. Tamamen depolama ve yatak ünitesinin olmasıydı. Burada sanki o eleştiri duyulmuş da o eleştiriye yanıt olarak yapılmış. Oturabiliyorsunuz, yemek yapabiliyorsunuz, elinizi yıkayabiliyorsunuz, bulaşıklarınızı yıkayabiliyorsunuz. Ve eğer tek kişiyseniz tuvalet ihtiyacınızı da görebiliyorsunuz. Hatta burada opsiyonel olarak ıslak zemin yapmayı düşünüyorlar bir modelinde de e, Anka'nın. Orada duş da olacak içeride. Bence duş hani benim için çok geç, e, gerekli bir şey değil. Yani başka yerde duş alabileceğimden <laughs> dolayı. Ama tuvalet önemli. Çünkü son kış turumda mesela K M P ile çıktığım zaman gece tuvaletim geldiğinde tabii zorlanmışım. Kimse olmadığı için doğada tabii ki rahatlıkla görebiliyorsunuz işinizi. Ama mesela Berkan'la çıktığımda, sevgili editörümle sonbahar turuna çıktığımda ikimiz de karavan içerisinde olduğumuz için ben gece vakti botlarımı, montumu kuşanıp dışarı çıkıp tuvalet bulup orada işimi gideriyordum. Burada o rahatlığınız var. Pijamalarınızla işinizi görüp burayı çok uzattık ya çünkü <laughs> tuvalet önemli. <laughs> Bunun altında buzdolabı var. Yani dolayısıyla bu araç ne biliyor musunuz? Bu araç ben bir veya iki kişi, Crawler'a göre maksimum üç kişi, küçük arkadaş grubu veya küçük ailemle kafam estiği zaman istediğim yere hızlı bir şekilde ulaşıp kısa tatil yapmak istiyorum. Ama bunu yaparken de normal karavandaki imkanlardan da faydalanmak istiyorum diyorsanız işte seçenek bu. Hatta ben size bir adım daha fazlasını söyleyeyim. Bence bu karavan konfor olarak camper karavanlardan daha önde. Neden?
Çok iddialı olmadı mı?
Çok iddialı oldu. Neden biliyor musun? Çünkü bu da çok reklam gibi oldu ama <laughs> bak, bak şunu da yine söyleyeyim. Az önce Crawler'daki arkadaşlarla da beraberdik. Ben reklam falan yapmıyorum. Para da almıyorum. Hatta bunu hani kiralayalım falan diye konuş. Ben de ben parayla kiralarım. Ama şeyin de eleştirisini de yaparım. Kullanayım, eleştirisini de yapacağım zaten. Ama camperların bence en büyük dezavantajı camper değil de küçükler. Yani hani kendileri yapılan karavanlar var ya, ayakta durulamıyor. Karavanda ayakta durabilmek çok önemli bir avantaj. Ayakta durduk, tamam, bir de yatağa geçelim. Yatağa bakalım. Yatak gördüğünüz gibi ilk pozisyonda şu şekilde. Ama bir tane daha ekstra, aynı K M P'de olduğu gibi bir tane daha ekstra minder var. Bayağı büyük bir yatak oldu. Benim boyum bir yetmiş, ona göre düşünürsek mesela en sona gitsem şu kadar, yani bir doksanlık birisi rahatlıkla kalır. Yani iki de rahat olmasa da kalır. Yani yastık için on santim boyunu düşününce. Burada kaç kişi yatar? Bir, üç kişi yatar. Yani iki yetişkin, bir çocuk yatar. İki kişi çok rahat yatar.
Şu alan da gayet yeterli. Ve yazın eğer bunları açarsanız çok ferah. Etraftaki pencereleri açtığınızda çok ferah. Bence bu K M P'den daha rahat olabilir. Sen ne diyorsun Berkan?
Evet, bence de öyle. Kış şartlarında peki nasıl olur?
Şimdi kış şartları deyince şöyle. K M P'de çok fazla yağmur yağdığı günler kumaş tarafından biraz ya, e, yağmur alıyordu köşelerden. Bunda şöyle güzel bir tasarım yapılmış. Bakın üstteki alüminyum köşelerde içeriye doğru dönüyor. Dolayısıyla kumaş içeride. Şu bağlantı noktası içeride. Hatta benim Denizli'de tavanı söktüğüm videoyu <laughs> şuradan bakarsanız içeride mahsur kaldığım videoda bu tente yapışkanlıydı. Söküp dışarı çıkabiliyordunuz. Bakın bunda öyle değil. Bunda içeride olduğu için yağıştan dolayı içeriye o kadar su girmeyecektir. Ha yine tabii ki ısıyı biraz alır. Tabii ki yine yağışı biraz alır. Yani bir camper gibi veya normal klasik karavanlar kadar ısı yalıtımı ve su almamasını beklemeyeceğiz. Bunlar biraz daha özgür araçlar, biraz daha pratik araçlar. Webasto şurada. Şimdi onun bir sıkıntısı da Webasto'nun bir sıkıntısı da daha evvelden bizim K M P'de yaşadığımız tek noktadan verince tüm alanı homojen bir şekilde ısıtamıyordu. Bu araçta da aynı sıkıntı baş gösterecektir bana sorarsanız. Çünkü yattığımız bölgede bakın çok fazla yalıtımla alakalı problemli noktalar var. Ama bunu da konuştuğum zaman şöyle bir opsiyon sundular. Bir T bağlantısıyla Webasto için bir tane daha farklı bir yerden çıkış sağlayıp dolayısıyla iki noktadan sıcaklık verme imkanı varmış. O olursa tabii ki daha kış için daha elverişli olur. Ama ben beğendim.
Etkileyici duruyor.
Bunu kiralayalım. <laughs> henüz henüz kiralamalar başlanmadı. Henüz satış da başlanmadı. Ve e, bu ilk prototip şu anda siparişler alınıyor. dört beş ay sonra teslim edilmesi için. Ama biz belki iki üç ay sonra test sürüşünü çıkabiliriz. Duş K M P'de olduğu gibi dışarıda. Ben K M P'de hiç duşu kullanma ihtiyacı hissetmemiştim. Ama bu şekilde bir duş var. Buradan şu arkada e, su bağlantısı var. Duş başlığını takıp burada duş alabiliyorsunuz. Bu modelin bir diğer artısı ise pick-up'ınızı normal diğer zamanlar karavanı kullanmayacağınız günler istediğiniz gibi kullanabiliyor olmanız. Beraber verilen, karavanla beraber verilen ayakları buraya tutturup biraz yukarı kaldırıyorsunuz. Pick-up'la düz devam ediyorsunuz ve bu olduğu yerde kalıyor. Bunu aynı, aynı zamanda kamping alanında da kalabilirsiniz. Mesela kamping alanından aileniz kalmaya devam edecek ama sizin işleriniz var. Karavan kısmını kamping alanında havada asılı halde bırakıp siz pick-up'la gidip işinizi görüp geri gelebiliyorsunuz. Gelelim eksi yanlarına. Ben görünce ilk başta aklıma gelen eksi yan tabii ki depolama alanı. K M P'nin farklı noktalarında birçok yerde depolama alanı vardı ki zaten anca yetiyor üç kişilik bir aileye. Bu araçta depolama alanı çok çok kısıtlı. Arka kabini eğer iki kişi seyahat ediyorsanız arka kabini depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. İçeride mutfak eşyalarını koyacak alanlar var. Tabii ki revize edilir. Biraz daha farklı alanlar kurgulanabilir. Ama şu anda bana en büyük dezavantaj depolama alanı olarak gözüküyor. İkinci dezavantaj bahsettiğimiz gibi kış şartlarında K M P'nin üst tentesinde yaşanan sorunlar bunda da yaşanabilir. Çok yoğun ya- yağış olduğu zamanlar içeriye bir miktar su alma riski olabilir.
Çok rüzgarda sallanır ve içeriye rüzgar alabilir. Bunlar da kış şartları için handikapları. Gelelim fiyatına. Ben fiyatını sordum. Satış fiyatı, liste fiyatı elli sekiz bin gibi bir rakam olacakmış. elli altmış bin bandında bir rakam. Ben de yani ilk gördüğümde bunun liste fiyatı elli bin olur, kırk bine de bırakırlar diye düşünmüştüm kampanyadan dolayı. Şu anda kampanyadan dolayı bir on on iki bin lira bir indirim yapıyorlarmış. Yani tahmin ettiğim rakamlar. Tabii şunu düşünmeyin. Yani bu baktığınız zaman araca maliyeti tabii ki çok çok daha aşağılarda. Ama Crawler işin içerisine mühendisliğini kattığı için fiyatı şişiriyor. Crawler'ın yani diğer modellerine de tabii aynı şey var. E, ama bu yani sonuçta ticaretin mantığı. Eğer siz ortaya bir know-how koyuyorsanız, bir mühendislik koyuyorsanız maliyetin iki katını e, tabii ki satabiliyorsunuz. Çünkü çok sürümle satılan araçlar değil bunlar. İlk Anka üç yüz prototipi yine Mitsubishi L iki yüzün üzerine konulmuş ama istenilen her pick-up'ın üzerine uyabiliyor. Hazır Crawler Showroom'dayken yine çok yeni çıkardıkları, henüz prototip aşamasında olan e-Trail yani e-karavanı da size göstermek istiyorum. Bu biraz daha ileriye, geleceğe yönelik bir ürün. Hibrit veya elektrikle çalışan arabaların arkasına takılması amacıyla lastiklerin orada, lastiklerin etrafında bir elektrik motoru var. Dolayısıyla bu karavan giderken bir yandan da elektrik üretebiliyor. Dolayısıyla çeken elektrikli aracın aküsünden yemek yerine kendi ağırlığını kendisi taşımış oluyor bir anlamda. Bu da geleceğe yönelik daha temiz çevre bilinciyle yapılmış güzel bir inovasyon. Bu karavanın içerisinde kendi motoru var. Hem elektrikli e, şarj ünitelerinden doldurabiliyorsunuz. Hem e, lastikler döndükçe lastiklerin içerisindeki sistem o aküyü dolduruyor. Hem de yukarıdaki güneş paneli. Dolayısıyla sadece hibrit veya elektrikli araçların çekme ihtimali değil. Diyelim ki daha düşük sınıftaki, mesela A sınıfındaki ufak bir arabayla dahi normalde çekemediğiniz karavanı bu sistemle çekebiliyorsunuz. Veya yokuşta bayılan e, arabalar bu şekilde zorlandığı zaman karavanın motoru devreye girerek ek bir güç sağlamış oluyor ve normalde taşıyamayacağı karavanı taşımış oluyor. Crawler Showroom'dan artık çıkıyoruz. İki yeni model tanıtımı vardı bugün. Birincisi Anka üç yüz, bir diğeri de e-Trail elektrikli karavan. Ee, bence güzel bir inovasyon olmuş ikisi de. Bakalım iki üç ay sonra zannediyorum tura da çıkartıp deneyimleme şansı olacağım. Daha detaylı video çekebileceğiz.
Hatta ilk deneyimleyen biz olabiliriz.
Ee, öyle konuştuk. Yani ürün çıktıktan sonra, prototipten normal seri üretime geçtikten sonra ilk kirayı verecekleri e, bizimkisi olacakmış. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz kanala abone olarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz.